E, fizik ile nasıl tanıştınız? Kariyer planınızı nasıl oluşturdunuz onu merak ediyorum.
Ha, anladım. Ee, esasında ben hani önce başlayayım isterseniz. E, lise e, birinci sınıftayken fizik öğretmenim sayesinde oldu. Fizik öğret fizik derslerinden böyle yüksek notlar almaya başlamıştım. Bir de işte o dönem vektörler konusu falan vardı. Böyle birden ilgimi çekti, hoşuma gitti. Sonra lise son sınıfa gelince de fiziği tercih ettim. O şekilde yani. Biraz babamın da desteği olmuştu. Öyle. <laughs>
Evet, benim de e, aslında e, şeydeyken daha önceki okullarda, ortaokulda, ilkokuldan hatta itibaren, e, hatta üniversitede e, biraz elektroniğe meraklıydım ben. Bununla ilgili bazı kitapları, teknik kitapları falan okumaya başlamıştım. E, lisedeyken de e, <clears throat> fizik öğretmeni bana üniversite sınavında sorulacak, e, çıkabilecek soruları e, böyle hani o zamanlar soru bankası gibi falan şeyler vardı, kitaplar vardı. E, o kitaplardan bir tane e, vermişti. E, ben de ona e, çalıştıkça tabii fizik konularını daha çok e, şey yapmaya başladım, e, sevmeye başladım. E, onun üzerine de üniversite tercihimde de e, biz önceden tercih yapıyorduk e, e, ve onu gönderiyorduk. Sonra aldığımız puana göre de yerleşme oluyordu. E, bu şekilde e, puanımız e, fizikle ilgili e, bu şeyi bölümü e, şey yaptığı için, e, tuttuğu için de biz e, bu fizik bölümüne geldim.
Fizikle ilgili kariyer yapmayı düşünenlere e, tavsiye verebileceğiniz şeyler var mı?
Evet, e, tabii tavsiyeler var. Öncelikle hani fiziği sevip sevmediğine karar vermesi lazım. Eğer seviyorsa zaten fiziğin o kadar çok alanı var ki mutlaka birisinden, e, bir alandan, alt ana alanlarından birine gider. Ama benim şu tavsiyem olabilir. Hani teorik mi çalışacak, deneysel mi çalışacak? Mesela o çok önemli. Hani kendi yetenekleri teoriye göre mi, deneysele göre mi? Mesela başta ona karar verirse ona göre bir yol çizer. Çünkü fizik deniz derya bildiğiniz gibi öyle bir alan. Ee, o yüzden hani matematik daha çok seviyorsa mesela teorik fizik çalışabilir. Teorik fizik e, konularında çalışabilir. Ama deneysele daha yatkınsa, işte laboratuvarda saatlerce durmaktan hoşlanıyorsa mesela e, laboratuvarda veya el becerisi çok fazlaysa e, deneysel fiziği tercih edebilir. İlk önerim o olabilir yani. İkinci önerim de eğer e, bu alanda hani çalışmaya karar verecekse e, kesinlikle e, sosyal biri de olmalı. Şöyle, normalde hani fizikçiler asosyal olarak bilinir ama sosyal olmalı ki e, herkesle e, mesela Türkiye'deki Diyelim ki bütün fizikçilerle işte iletişim kurabilmeli. E, o yüzden sosyal olarak da iyi bir e, fizikçi e, olması için hani iletişim becerisinde iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Hani ilk aklıma gelenler bunlar açıkçası.
Ee, Benim düşündüğüm de şu şekilde aslında. Kariyer tabii iki e, şeyde olabilir, iki ortamda olabilir. Birincisi akademik ortamın içerisinden yapmak. Yani baştan araştırma görevlisi olup üniversitede e, o şekilde akademik kariyerine başlamak ve daha sonraki şeylerde de yüksek lisans, doktora yapmak ve ondan sonra akademik kariyerine e, öğretim üyesi olarak devam etmek şeklinde olabilir. Benimki o şekilde oldu. Bir başka yolda dışarıda bir işte çalışıp yüksek lisansını ve doktorasını üniversiteden yapmak şeklinde olabilir. <clears throat> Tabii şimdi e, akademik hayatta aslında lisans eğitiminin üzerine e, yüksek lisans ve doktora düşünüyoruz ki e, bu hani e, o alanda aslında kendini daha iyi e, şey yapıp yetiştirip e, daha iyi projelere e, girebilecek bir duruma geliyor. Dolayısıyla böyle bir kariyer planlaması tabii ki daha iyi olur. E, fiziğin birçok dalı var tabii. Onun için e, bunlardan benim seçtiğim yüksek enerji fiziği oldu. Ve yüksek enerji fiziği tabii e, yüksek enerjilerde işte temel parçacıkların ve e, doğadaki temel etkileşmelerin bir içeriği e, oluyor. E, dolayısıyla bu şekilde bir çalışma e, şeyi düşünerek o zaman en her şeyin en temeli, her şeyin en temel parçacığından başlayıp onların etkileşmelerini anlama ve bunun sonucunda da doğayı anlama şeklinde bir planlama olabilir. Şimdilik bu kadar. Daha başka konular geldikçe biraz daha açabiliriz.
Mesleğinizde en heyecan verici an veya işte çok heyecanlandığınız bir projeniz oldu mu? Paylaşır mısınız bizimle?
Yani ben şeyde çok heyecanlanmıştım. Mesela Atlas projesinde çalışıyorum, işte Atlas dedektöründe. E, dünyadaki en büyük dedektör ağırlık olarak da e, CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde bulunan bir dedektör, algıç Türkçesi. Bu parçacıkların izlerini <clears throat> araştırıyor. E, burada iki bin sekiz yılındaydı işte. E, ben de CERN'deydim mesela. Orada bir Atlas dedektöründe e, veri alımı olmuştu mesela. O yıl çok heyecanlanmıştım. Ve hatta o yıl şöyle bir olay da olmuştu. O dedektörün içinde bir bozukluk olmuştu, bir aksama mesela. Bundan hani daha dünyada kimsenin haberi yokken mesela bizim haberimiz olmuştu. O da bana heyecan vermişti yani. <laughs> Şimdi o aklıma geldi ilk etapta.
E, peki sizin hocam?
Evet. Ee, heyecan verici bir olay aslında e, şöyle oldu. Tabii akademik hayata başladığımız zaman ilk e, çalışmamızı yaptığımızda bu gerçekten heyecan e, vericiydi. Çalışma dediğim zaman burada e, bu tabii bir e, makale e, çalışması olabiliyor. Yayınlanması oluyor onun uluslararası bir dergide. Evet, burada bayağı e, sevinmiştik ilk e, çalışmayı yaptığımız zaman ve o da yayınlandığı zaman. Bundan sonra projeler yaptık tabii. E, O projelerin de böyle işte başarıyla sonuçlanması bize heyecan vermişti. E, Proje çalışmaları sırasında birçok e, yazılımsal olarak veya bir uygulama olarak bazı e, çıktıları oluşuyor. Dolayısıyla o onları görmek, göstermek bize heyecan e, vermişti. Bu tabii ki bu heyecanımız aslında bizim devam ediyor hala da. E, Bugün de yeni projeler başlatıyoruz, onları devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz eski projelerimizi. Bu anlamda yeni yetişen insanlara da aslında bu heyecanımızı aktarmak istiyoruz. Onun için öğrencileri projelerimizde bursiyer olarak bulunduruyoruz ki onlar da bu şeyde tecrübe kazansınlar, bu çalışmalarda, bilimsel araştırmada şeklinde.
Teşekkür ederim hocam. Tam da onunla ilgili bir soru soracaktım. Bilimle toplum arasındaki etkileşimi nasıl değerlendiriyorsunuz diye.
Şimdi şöyle, zaten röportajın başında da söyledim, belki kayda girmedi ama ben Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü'nde çalışıyorum, orada görevliyim. Burada da biz mesela işte bilimi yaymak, fiziği yaymak, çalıştığımız alanlarla ilgili gençlere bazı eğitimler düzenliyoruz. Kendi alanımızdaki çalışmaları yaymak ve gençleri bu alanlara çekmek adına örneğin Hızlandırıcı Teknolojileri Enstitüsü'nde seminerler düzenliyoruz, ayda bir seminerimiz oluyor. Bunlarla ilgili kurslar düzenliyoruz. Yine lise öğrencilerine CERN bağlantılı Beamline for School denilen bir proje önerileri oluyor. Onlara zaman zaman mentörlük yapıyoruz vakit buldukça. O şekilde topluma da hani bu bilgileri elimizden geldiğince işte seminerlerle, verdiğimiz kurslarla yaymaya çalışıyoruz. Tabii ki bazı programlarımız var, yüksek lisans doktora programlarımız. Bunları da işte Twitter'dan, sosyal medyadan, işte Instagram'dan, LinkedIn'den falan sosyal medya üzerinden de herkese elimizden geldiğince duyurmaya çalışıyoruz. Bu şekilde.
CERN'le ilgili soru sormak istiyorum. CERN F C C, işte gelecekteki dairesel çarpıştırıcı hakkında bize birazcık bilgi verir misiniz?
Evet, CERN'de F C C çalışması için bu büyük bir proje. F C C Future Circular Collider olarak geçiyor.
Dünyanın en büyük projelerinden biri durumunda. Bu şu anda e, daha proje aşamasında. Yani önce e, F C C ile ilgili ne yapılabilir, hangi fizik yapılabilir, bu süreçler belirlenmekte. Ve bu e, ancak iki bin kırklı yıllarda falan başlayacak bir şey. Fakat şu anda hani teorik temelleri ortaya atılmaya çalışılıyor. Şu anda mevcut Large Hadron Collider, yani Büyük Hadron Çarpıştırıcısı var. F C C ise bundan çok çok daha büyük. İşte e, yaklaşık e, doksan yüz kilometre çevresi olan e, bir çarpıştırıcı e, düşünülüyor. Enerjisi de çok çok yüksek, yüz T mertebelerinde bir enerjisi olarak düşünülüyor. Şu anda e, hani proje aşamasında e, ileriki yıllarda bunun ol, e, oluşma olasılığı, yapılma olasılığı var. E, dediğim gibi mevcut e, Büyük Hadron Çarpıştırıcısından hem enerji olarak hem de ebat olarak oldukça büyük bir proje. E, bu da, bunun amacı da yine işte e, yeni parçacıklar e, keşfini sağlamak ve diğer Büyük Hadron Çarpıştırıcı sırasında bazı yeni işte teknolojik gelişmeler oldu. Onun sayesinde de bir sürü teknolojik gelişmeler olacağına inanıyorum. E, bilmiyorum hocanızın ekleyecekleri de var mı?
Evet, ben şimdi önceki şeyden de devam ettirebilirim. Evet, bilim toplum ve toplumsal katkı çalışmaları aslında şöyle bir şey. Şimdi bizim tabii derslerden dolayı biraz yoğun geçiyor. Dolayısıyla bir etkinlikte tabii ki bir şeyler anlatmak istiyoruz. Bazen de bunu yapabiliyoruz. Onlardan bir tanesi, eğer öğrenciler bir topluluk oluşturmuşlarsa ve onun hani gelip bizden bir fikir şey yaparlarsa, almak isterlerse o zaman buna katkıda bulunuyoruz. Bununla birlikte ülkemizde bazı şeyler var, etkinlikler var, sempozyum gibi veya işte toplumsal olarak her alandan insanların olduğu şey, etkinlik. Orada katılabildiğimiz zaman yüz yüze, katılamadığımız zaman da uzaktan, online olarak buna katkı vermeye çalışıyoruz. Örneğin bunlardan birisi Dumlupınar Üniversitesi'ndeki hocaların düzenlediği bir sempozyum olmuştu. Bu da şeydi, akademide üç kuşak etkinliğiydi. Sosyal bilimlerden, fen bilimlerinden ve benzeri bu alanlarda üç kuşak devam etmiş olan, çalış, yani sürdürebilmiş olan kişiler orada konuşma yaptı. İlk sunumu tabii benim doktorada yetiştirdiğim öğrencimin, şimdi tabii akademisyen o da, onun öğrencisinin bir sunumuyla başladı. Dolayısıyla onun üzerine bir sohbet şeklinde geçti.
E, bunun tabii dinleyiciler de vardı burada e, çeşitli alanlardan. Dolayısıyla bu hani bizim yaptığımız çalışmaları da biraz diğer e, alanlardan olan insanlara yayma e, şeklinde bir e, etkisi oldu diye düşünüyoruz. İlkay Hocam'ın da bahsettiği şekilde o lise öğrencilerinin e, proje e, çalışmaları e, oluyor. Her yıl devam ediyor. E, Dolayısıyla bir projeyle CERN'deki e, bir şeye, yarışmaya katılıyorlar. Eğer e, uygun bulunursa buradan ödüller almaları mümkün. Hatta işte birinci, ikinci, üçüncü falan seçiliyor. Geçen yıllarda da böyle bir gruba biz birlikte çalışma yaptık online olarak bilgisayarda ve bilgi aktarmış olduk. Onlar da bu yarışmaya girdiler ve ödül kazandılar hakikaten. İyi de bir sonuç oldu. Bunun tabii diğer öğrencilere de bir motivasyon sağlayacağını düşünüyorum. Diğer lise öğrencilerine. Bunun gibi başka etkinlikler de oluyor. Ama bizim katıldığımız etkinlikler dediğim gibi yani biraz zaman darlığından dolayı daha çok bilimsel temelli toplantılar oluyor. Orada bir takım çalıştığımız konuları paylaşma imkanımız oluyor. Şimdi bunun dışında bir de şeyi söyleyebilirim. İlkay Hoca da bahsettiği Future Circular Collider projesi Avrupa'da özellikle CERN'de yerleşme şeklinde planlanan bir büyük bir proje. Hızlandırıcı, çarpıştırıcı, dedektör, bilgisayar, işte onunla ilgili bütün alanları ilgilendiren bir büyük bir proje. Buna Türkiye'den katılan onun on civarında diyelim bir üniversite var aktif olarak. Ve buna tabii biz de katılıyoruz. Öğretim üyesi katkısı anlamında söyleyeyim. Bu tabii ki şu anda çalışmakta olan büyük hadron çarpıştırıcısı var CERN'de ve Higgs bozonunu keşfetti bu iki bin on iki yılında. Ondan bugüne kadar, iki bin on ikiden bugüne kadar tabii bu Higgs bozonunu öngören kişiler de Nobel ödülü aldı iki bin on üçte. Şimdi o günden bu yana neler oldu? Aslında daha hassas ölçüm yapabileceğiz diye şey yapıyorlar. Higgs'in, Higgs bozonunun daha hassas ölçümlerini yapmaya çalışıyorlar. Bağlaşımları nedir, işte kütlesini ne kadar hassas ölçebiliriz vesaire. Bunun üzerine tabii L H C'nin belli bir zaman planlaması var. Yani bundan diyelim ki yirmi yıl sonra L H C artık duracak. Dolayısıyla şimdi Avrupa ondan sonraki tarihlerde çalışmaya başlayacak olan çarpıştırıcıların, hızlandırıcıların planlarının projelerini yapıyorlar. F C C projesi de bunun Yani bunu, buna benzer bir şey, e, proje. E, şimdi e, peki amaç ne olacak? E, bugüne kadar ölçemediğimiz e, hassasiyette bir ölçüm yapabilmek. Bütün e, parçacıkların e, özelliklerini hassas bir şekilde ölçebilmek bir defa. Bu e, hedeflerden birisi. Diğer hedeflerden de yeni henüz keşfetmediğimiz bazı parçacıklar varsa eğer e, onları keşfedebilmek. E, şimdi birinci ayağında hassas ölçümler yapmak e, bu duruyor. İkinci ayağında da e, yeni parçacıklar varsa bunları keşfetmek şeklinde oluyor. Tabii ki CERN'ün şu anda yirmi iki yirmi üç e, üyesi var. E, biz de asosiye üyeyiz e, CERN'e Türkiye olarak. Dolayısıyla e, birçok ülkeden de hani e, çok katılımlı bir topluluk CERN'deki çalışmalar, deneyler, projeler. Dolayısıyla bu anlamda hani biz de akademik çalışmalarımızda bu çalışmaları sürdürmeye çalışıyoruz. Hem bugünün projelerinde hem de geleceğin projelerinde var olmak bu anlamda akademik çalışmalarda bizim değer verdiğimiz konulardan birisi.
Son sorum olarak son yüzyıllarda sizi en çok heyecanlandıran, işte daha fizikle ilgili çok şey bilinmezken bile yapılan keşiflerde en merak ettiğiniz, hani orada olmak istediğiniz bir keşif var mı? Ya da gelişme?
Aslında çok heyecan verici gelişmelerden birisi şey olmuştu geçenlerde uzaya gitmesi bizim vatandaşlarımızdan birisinin. Dolayısıyla bu tabii çok heyecanlı bir olay ve buna tabii herkes herhalde şey yapmıştır, heyecanlanmıştır diye düşünüyoruz. Öyle bir şey tabii ki daha ileride de başka şeyler olabilir, başka gezegenlere gitme şeklinde olabilir. Tabii ki uzayı araştırmak her zaman çok e, ilginç ve heyecanlı bir araştırma. Onunla birlikte tabii bizim çalıştığımız alanlar itibariyle çok küçüğü araştırma da çok heyecan verici bir şey. Gözle göremiyoruz ama elle tutamıyoruz. Belki e, duyularımızla onu algılayamıyoruz doğrudan ama yapılan algıçlar dediğimiz, dedektörler dediğimiz e, o cihazlarla e, o küçük e, parçacıkları, o e, küçük dünyayı inceleme imkanı bulabiliyoruz. Tabii ki bilgisayarların gelişmesi de bu e, araştırmada bize çok e, önemli bir destek oluyor. E, böylelikle e, veriyi e, alıp onu değerlendirebilmeyi ve oradan da fizik yorumları çıkarabilmeyi önemli şey yapıyoruz, buluyoruz. Bu anlamda bunların hepsi heyecanlandırıcı. Evet İlkay Hocam.
Yani e, açıkçası içimden gelece, gelen şeyi söylemek gerekirse şu anda çok heyecan verici bir şey e, benim aklıma gelmiyor. Çünkü ben daha çok ışınlanmayı falan bekliyorum. Hani <laughs> o tarz şeylerin bir an önce olmasını bekliyorum. Hani görür müyüz, görmez miyiz, olur muyuz, olmaz mıyız bilmiyorum. Ama hani böyle daha ileri bir teknolojik e, Bir şey olsa çok daha memnun olacağım yani. Hani şu an daha geri olduğumuzu düşünüyorum nedense. Ama e, tabii ki internetin de hani e, gelmesiyle mesela biz daha yüksek lisans yaptığımızda falan hani üniversitelerde internet olmaya başlamıştı. Hani siz internetin kucağında doğdunuz açıkçası. O bile çok geç kaldı mesela. Hani bunun internetin gelmesiyle tabii ki teknolojik gelişmeler arttı. Bilgiye çok kolay ulaşılıyor mesela. Hani bunlar çok çok güzel şeyler. Hani sizlere belki basit geliyordur ama hızlı ilerleme görünse de hani ben e, kişisel olarak çok daha hani geri <laughs> olduğumuzu düşünüyorum. Bir ışınlanma falan olursa o zaman anca e, şey olacağım <laughs> yani heyecan duyacağım yani. Öyle.